Merhabalar, bu video için çok fazla istek aldım. Bugün size gözaltı şişkinliği ve göz çevresindeki koyu halkalardan nasıl kurtulacağınızı göstereceğim. Ve öyle olur ki altta yatan neden veya en azından bu iki durumun daha yaygın olan nedeni aynı şeydir. Ki bu çok iyi bir şeydir. Ama genellikle bunun hakkında araştırma yaptığınızda sadece stres, uykusuzluk ve stresli olmanızın bu şikayetlerin sebebi olduğunu görürsünüz. Bu hipotiroidizmin bir durumudur. Adı Hashimoto hastalığıdır. Bu, Epstein-Barr, öpücük hastalığı, virüsünün erken bir belirtisi olabilecek bu lenfatik dokuyu sistemde yedeklediğiniz yerdir. Ya da belki sebebi alkoldür ya da bir alerjidir, değil mi? Pekala, size söyleyeceğim şey şu. Bunlar gözaltı morluklarının veya şişkinliklerin çok yaygın olan nedenleri değildir. Şimdi, eğer böbrek rahatsızlığınız varsa kesinlikle göz çevrenizde şişlik olacaktır, bu doğrudur. Bu, bahsedeceğim şey kadar yaygın değildir ama bu şikayetlerin bir nedeni olabilir. Bunun olmasının nedeni de bu sıvıyı interstisyel sıvı tutulması adı verilen dokularda geri almanızdır. Çünkü idrarda ve kanda bir protein kaybı vardır. Yani ne zaman kanınızda bir protein olan yeterli albümininiz yoksa sıvı tutmaya başlarsınız ve göz çevresinde uyuşukluk ve şişkinlik ve ara sıra tırnaklarınızda çizgiler oluşabilir. Yani parmaklarınızın etrafında iki yatay çubuk görürseniz böbreklerinizi kontrol etmelisiniz çünkü parazitler olabilir. Bu da başka bir sebeptir. Hem gözaltı şişkinliğinin hem de koyu halkaların en yaygın nedenlerinden bahsedelim. Ve cevap aşırı insülin anemisidir. Bu nedir? Bu kanınızda çok fazla insülin olmasıdır. Yani insülin direnciniz vardır. Bu da pankreasınızın bu durumu telafi etmek için çok fazla insülin salgılamasına neden oluyor. Gerçekte olan şey budur. Bunu erken tip iki diyabetlilerde çok görürsünüz ve hemen hemen her zaman ön diyabet hastalarında da görürsünüz. Ve elbette nüfusun çoğunluğu insülin direncinden muzdariptir. Muhtemelen bunu insanlarda çok yaygın olarak görüyorsunuzdur. Gözlerine bakabilirsiniz, göz çevrelerinde bu şişlikler vardır. Ve bu koyu pigmenttir. Muhtemelen çok fazla karbonhidrat yediklerindendir. Çünkü karbonhidratlar bu yüksek insülin seviyesinin ana tetikleyicisidir. Şimdi hiperinsülinemiye ek olarak insülin direnciyle birlikte gördüğünüz bir başka durumda deve dikeni kanseridir. Bu ne anlama geliyor? Bu, vücudunuzda koyu renkli kıvrımların olduğu bir durumdur. Koltuk altların koyulaşması gibi, boynunuzda koyu bir bant gibi, bunu koltuk altlarında veya meme dokusunun yanında da görebilirsiniz. Ancak hiperpigmentasyon sorunu olan bu duruma aynı zamanda yüksek insülin seviyeleri de neden olur. Yani sahip olduğunuz daha fazla insülin ve daha fazla melanin dışarı pompalanır ve bu daha koyu bir cilt tabakasında ortaya çıkabilir. Şimdi tabii ki tüm bu karbonhidratları tüketiyorsanız ve yüksek düzeyde insülin ve insülin direnciniz varsa sıvıları hapsetmek için büyük bir süngeriniz olacaktır, her yerde sıvı tutacaksınızdır. Ve görülen yaygın alanlardan biri ayak bilekleri Diğeri ise göz içi, gözaltı veya göz kapağının üstüdür. Demek istediğim, birine bakıp vay canına bu kişi karbonhidrat yiyor, gözlerinin şişmiş olduğunu görebiliyorum diyebilirsiniz. Genellikle bunun genetik olabileceğini veya uyku eksikliği olabileceğini düşünüldüğüne dair bir kanıt yoktur ama bunun sebebi aslında karbonhidrat tüketmektir. Karbonhidratlar sodyum tutulmasına da neden olur. Bu nedenle sodyum tutarlar ancak potasyum açısından çok yetersizdirler. Peki bu konuda ne yapılabilir? Bu durumu tersine çevirmek için şimdi yapabileceğiniz dört şey vardır. İlk önce karbonhidrat yemeyi bırakın. Karbonhidratı kesmeden bundan kurtulamazsınız. Bu bir numaraydı. İki numara, atıştırmayı bırakın. Atıştırmalık bir katildir. Her bir şey yediğinizde insülini uyarırsınız. Bu yüzden atıştırmayı bırakmanız gerekir. Üçüncüsü, aralıklı oruç denilen şeye başlamanız gerekir. Aralıklı oruç, aralıklı olarak yemek yeme ve yememe şeklidir. Bunu düşük karbonhidrat diyetinizle birleştirmelisiniz. Biz buna ketojenik diyet diyoruz. Düşük karbonhidratlı ve atıştırmasız aralıklı oruç kombinasyonudur. Elbette koyu halkaların yanı sıra göz torbalarıyla mücadelede de güçlüdür. İşleri hızlandırmak için yapabileceğiniz bir şey daha, potasyum yemeye başlamaktır. Muz veya patates yerine potasyum açısından zengin yiyecekler yemelisiniz. Salatanızda pancar yeşili gibi şeyler eklemelisiniz. yedi ila on bardak kadar aynı salatadan daha fazla tüketmelisiniz. Avokado da ekleyebilirsiniz çünkü bir avokado tanesi yaklaşık sekiz yüz miligram potasyum içerir. Brokoli ve mantar ekleyebilirsiniz. Hepsi potasyum açısından zengindir. Anlatmak istediğim dört şey bundan ibarettir. Birincisi, karbonhidrat yemeyi bırakın, atıştırmayı bırakın, aralıklı oruç tutmaya başlayın, potasyumunuzu artırmaya başlayın ve bu torbaların kaybolmasını izleyin ve ayrıca göz altındaki koyu halkaların kayboluşunu izleyin. Bu genellikle biraz daha uzun sürer. Farkı hissetmeye başlamanız iki, üç hatta dört hafta sürebilir. Şimdi keto diyetinin nasıl yapılacağına dair videomu görmediyseniz buraya ekliyorum. Buna bakabilirsiniz.